Ayağı burkuldu, şöyle ters düştü.
Başı nasıl oldu?
Tamam anneciğim. Yok, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Bu proje için iki senedir çalışıyorum. Öncelikle genetikle ilgili araştırma yaptım. Sonra D N A'nın e, müziğinin yapıldığını öğrendim e, ve bu bana e, farklı bir pencere açtı. Yani D N A'da A T C G harflerinden oluşan bir bilgisayar yazılımı sonuçta. Ve e, duyduğumuz e, fakat farkında olmadığımız e, sesler ve göremediğimiz iç görüntülerimiz asıl bu sergiyi oluşturuyor. Evrende her şey enerjiden oluşmaktadır. Biz de devamlı hareket eden bu enerji okyanusunun bir parçasıyız. Ve her insanda potansiyel olan bu enerjiyi vurgulamak için e, benim ve ailemin M R görüntülerini L E D ışıklarıyla beraber görselliğe aktardım. E, Bir yandan göremediğimiz farklı bir boyutta benim beyin M R anjiyo görüntülerimle o farklı boyutun kapılarını aralamış oldum izleyiciye bunları sunarak. Benim ve ailemin doğal ev ortamında çıkarttığımız gürültü sesler yanı sıra karın gurultusu, nabız, nefes gibi bedene ait ritimler Mehmet Can Özer tarafından da elektroakustik olarak bestelendi. Her, eğer her sesi duysaydık ve duymaktan en çok rahatsızlık duyacağımız ses kendi iç sesimiz olurdu. Çünkü bize en yakında o var. Ee, ve e, beynimizde gördüğüm aslında e, görüntü ve sesler yok, elektrik akımları var. Bunlar beyinde görselleşiyor, sese dönüşüyor. Ee, bizler bize öğretildiği gibi görüntüleri aslında e, yaşamımız dediğimiz şey algılarımızla oluşan e, görseller ve beynimizin içindeki bir hücrede aslında e, yaşıyoruz ve bunun dışına çıkamıyoruz. Bu sergi e, tıbbın araçları, ışığın sonsuzluğu, müziğin derinliğiyle harmanlanan, aslında insan hafsalasının bile algılamaktan uzak olduğu, e, mükemmel çalışan insan mekaniğine bir övgü olarak yapılmıştır.
E, Mehmet Bey, serginin müziğini siz yaptınız. E, nereden yola çıktınız bu müziği yaparken? Ne, nasıl gelişti süreç?
Şimdi bizim amacımız duyulmayanı duyurmak, görülmeyeni gö- göstermekti baştan beri. Ve tıpkı görsellerde gördüğünüz ne varsa, yani iç dünyamız, içsellik anlamında ne varsa aynı şeyin sesini acaba nelere dönüştürebiliriz dedik. Ve tüm müziğin tüm malzemesi vücudumuzun sesleri, bir ailenin sesleri. O yüzden zaten biz, bizim o ailenin izleri, onları toplamaya çalıştık ve onlardan tamamıyla müzik yapmaya gayret ettim. Projenin başından beri Emre Okçuer'le beraberiz. Bu proje beraber şekillendi zaten. En güzel kısmı da oldu. O yüzden çok büyük keyif aldım açık konuşmak gerekirse. Çünkü sonradan dahil olup bir şeyleri müziğe entegre etmeye çalışmadım. Baştan beri bütün görseller, öncelikle felsefi olarak her şey en baştan şekillendi.
Bunlar benim beyin anjiyolarımdı.
Yine bizim mimarlarımız. Çocuklarım falan da. Ben arkandaki.